Nissan mı Ford mu? Amerikan mı Japon mu? Tartışılır. Alın size tartışma konusu. Ben bir şey söylemeyeceğim. İstediğinizi söyleyin. Şimdi ölürsek drift yaparken bir şeyler imzalamaya gidiyoruz. Yani drift yaparken ölen var mı acaba? Kapalı bir pist yani. Hayırlısı. Abi telif hakkı olan müzikler çalıyorsunuz ya. Oo, ben Mustang'e binmek istiyorum. Mustang'de yanlayan daha görmedim. Fokus'ta herkes yanlar. Sarı, siyah, mavi neyse.
Sarı güzel duruyor.
Sarı da güzel duruyor, bir Cabrio. Cabrio daha güzel. Aa, üzücü o zaman. Galiba şuradaki adam ayağını kayıp düştü. Anlamadım. Araba ama araba çarpmadı yani. Acaba ne oldu lan? Görmedim. Lan o Mustang'e çarpsa ne gülerdim ya. <laughs> Çok eğlenceli olurdu G T A gibi.
Girdik ya bir de.
<laughs> Efsane olurdu yemin ederim.
Kayıtta mı şu an?
Evet ben gidiyorum, bay bay.
Hadi.
Ben gidiyorum, özür dilerim.
Yapıştır Mervan.
Atla atla.
Ne oldu? Sende sende.
Atla abi hemen.
Kanka almadılar beni.
Buraya editlersin.
Geri geldim. <laughs> Sonra gerçekten gideceğim inşallah.
Atla atla abi.
Atla sen, atla atla.
Abi gidebilir miyim?
Bin bin bin. İlk deneyimlerini alayım Mervan.
Hadi içeriden farklı ya.
Kötü mü iyi mi?
Şöyle çok sağlam çukurlar var.
Dışarıdan mı?
İki de iki defa amortisör çat etti şöyle bir. Tampon da vurmuş olabilir. Parkur bayağı bayağı bozmuş parkur.
Tamponda bir yamulma var sanki. Bir şeyler olmuş, baksana bir. Sol taraftaki difüzöre baksana bir.
Ha? Ha.
Sanki o çıkmış gibi.
Hacı sıkıntı zaten, hani şey sıkıntı. Parkur acayip delik olmuş, acayip çukur olmuş. Bence aksiyonlu olmuş. Güzel olmuş. <laughs> Severiz.
Mervan, papucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Kontrolü.
Hoş geldin.
Kanka yoruldum. Batarya bit bitiyor.
Yoruluyorsun.
Popom acıyor.